İnsanların dünya dışı varlıklarla temasına dair bilgiler içeren, tarihin derinliklerinden günümüze ulaşmış çok sayıda metin vardır. Ama gökten gelen üstün bir medeniyetin yeryüzünde bir takım işler gerçekleştirdiği fikri günümüz kavrayışlarına uymadığı için bu metinler tarihsel belge olarak değil, efsane olarak sınıflandırılmıştır. İşte o metinlerden biri Mahabharata'dır. Anlatılan hikayede Tevrat, İncil ve Kur'an'daki bilgilerle dikkat çeken benzerlikler vardır. Milattan önce dördüncü yüzyıldan kalma Hindu metinlerinin derlenmesiyle oluşan Mahabharata destanı, Hinduizmin temelini oluşturur. iki yüz binden fazla dize ve yaklaşık bir nokta sekiz milyon kelime içeren bu eser, dünyanın en uzun epik şiiridir. Mahabharata, dünya edebiyatının en büyük eserlerinden biri olarak kabul edilir. Mahabharata, Vedik dönemde şekillenmiş kültürel değerleri, dini öğretileri ve toplumsal normları kapsar. Şiirsel tarzda yazılmış destan on sekiz cilt kitaptan oluşur ve yüz binden fazla kıtasıyla dünyanın en uzun şiiridir. Krallığı iki farklı soy arasında kimin miras alacağına dair verilen mücadelenin ve tanrıların işin içine karıştığı büyük göksel savaşın anlatıldığı bir efsanedir. Mahabharata, Sanskrit dilinde büyük savaş anlamına gelir. Destanın yazarı olarak Vyasa kabul edilir. Vyasa aynı zamanda destanın ana karakterlerinden biri olarak yer alır ve eseri kaleme alan bilge bir azizdir. Destanın yıllar içinde sözlü gelenek yoluyla aktarıldığı, sonrasında yazıya geçirildiği düşünülmektedir. Kral Pandu'nun oğulları olan Pandavalar, adaletin ve doğru yolun temsilcileri olarak gösterilirken, Kauravalar hırs, kıskançlık ve açgözlülükle tanımlanır. Kral Dhritarashtra'nın oğlu olan Duryodhana, Pandavaların taht üzerindeki haklarını kabul etmez ve bu çatışma büyüyerek Kurukshetra Savaşı'na yol açar. Ortak bir ataya bağlanan iki soyun mücadelesine tanrılar da müdahil olur. Dharma, Vishnu, Krishna, Rama ve Indra gibi çok sayıda tanrısal karakterden, tanrısal evliliklerden, olağanüstü olaylardan bahsedilir. Pandu soluk tenli bir insandır. Kardeşi Dhritarashtra ise kördür. İkisinin de babaları Vichitravirya'dır. Fakat anneleri farklıdır. Her ikisi de ataları Kuru'nun soyundandır. Ama sadece kör Dhritarashtra'nın soyu Kauravas yani Kuru oğulları diye anılır. Bunlar kötü kalpli Duryodhana ve onun çok sayıdaki kardeşlerinden oluşur.
Diğer soya ise Pandavas yani Pandu oğulları denir. Bu durum İbrani geleneğindeki Kabil'in soyu ve Şit'in soyu arasındaki mücadeleyi ve yılan oğulları kavramını akla getirir. Her iki soy da Adem'e bağlanır fakat birbirlerine düşmandırlar. İncil'de ise İsa ve Yahya peygamberlerin İsrailoğullarına yılan oğulları veya engerek soyu dedikleri yazar. Kur'an'da da insanların çocuklarına ortak olan iblisin soyunun insanoğlu soyuna düşman olduğu defalarca vurgulanır. Soy temelli bir çatışma her yerde karşımıza çıkar. Buradaki karakterler tanrısal kişiliklerdir. Sutalar adı verilen arabacılar, Tanrı Kral'ın baş danışmanı ve güvendiği kişilerdir. Bunlar adaleti sağlar, aynı zamanda soy kütüğü tutarlar. Soy takıntısı burada da çok belirgindir. Tanrı Krishna da bir arabacıdır ve destanda olağanüstü güçleriyle Pandu oğullarına büyük yardımlarda bulunur. Bahsi geçen arabalar daire şeklindedir ve gökyüzünde uçarlar. Gidemeyecekleri hiçbir yer yoktur. Bu arabalara Vimana denir. Belki bunlara araba yerine uzay gemisi demek daha doğru olur. Çünkü hikayeler tam anlamıyla süper teknoloji ürünü uzay gemilerini tarif eder. Savaş çıktığı zaman Vimanaların muhteşem özellikleri ve yıkıcı güçleri görünür olur. Vimanalardan atılan ve ok şeklinde tarif edilen mühimmatın düştüğü yerde yarattığı etkileri günümüz savaşlarında bile görmek zordur. Hedeflendiği yerde canlı bırakmayan bu oklar etrafa yaydıkları ışık, ısı ve gürültü sayesinde tanrıları bile öldürebilecek güçtedir. Bir okun atıldığı yerin civarında sağ kalmayı başaran insanların ise saçları dökülür, derileri erir ve bütün yiyecekleri zehirli hale gelir. Bu silahlarla vurulan hedeflerin kurtulma şansı yoktur. Hintli araştırmacı Varadaraja Raman, Bilim Çağında Hint Vizyonu isimli kitabında bu hikayeleri nükleer savaşları anlatan antik bilim kurgu hikayeleri olarak yorumlar ve günümüz teknolojileriyle ilişkilendirir. Mahabharata'nın yanında Hinduizmin temelini oluşturan diğer bir önemli antik metinse Ramayana destanıdır. Ve Vimanalar burada da şu tarz ifadelerle karşımıza çıkar. Puspaka Vimanası güneşe benzer ve kardeşime aittir. Güçlü Ravan tarafından getirilmiştir. Havada uçar ve her yere gider. Gökyüzündeki parlak bir buluta benzer.
Antik uzay gemilerinin bütün kültür ve inançlarda bulutlarla ilişkilendirilmesi dikkat çekicidir. Enok kitabında İdris peygamber melekler tarafından bir buluta bindirilir ve gökyüzüne yükseltilir. İdris'in yükseltilişi Eski Ahit'te ve Kur'an'da geçer. Kitapta İdris'i de an ve onu yüce bir mekana yükselttik. Meryem Suresi elli altı elli yedi. Ayette geçen mekan kelimesi bazı meallerde makam diye çevrilse de orijinal ifade mekandır. Dolayısıyla ayette yüksekte bulunan fiziki bir yerden bahsedilmektedir. İdris peygamberin İsa peygamber gibi göklere alındığına ve hala hayatta olduğuna dair inanışlar vardır. Örneğin Ömer Nasuhi Bilmen Kur'an tefsirinde Kur'an'da adı geçen ve hala hayatta olan dört kişi olduğunu ve bunların Hızır, İlyas, İsa ve İdris olduğunu yazar. Tevrat'ta ise yaratılış bölümü beşe yirmi dörtte İdris için Tanrı yolunda yürüdü, sonra ortadan kayboldu. Çünkü Tanrı onu yanına almıştı denir. Tevrat'taki İsrailoğullarını koruyan ve çölde önlerinde ilerleyen bulut, Hindu geleneğindeki uçan vimanaların buluta benzetilmesi ve İdris'in buluta binip göklere yükselmesine Kur'an'daki bulut kavramı da eklenince işler garipleşmeye başlar. Kur'an'da bulut diye tercüme edilen iki farklı kelime kullanılır. Bunlardan biri sehab, diğeri ise gamamdır. Sehab kelimesi geçtiği bütün ayetlerde bildiğimiz yağmur yağdıran bulut anlamında kullanılır. Ama gamam kelimesinin geçtiği ayetlerde durum farklıdır. Her ikisinin de geçtikleri Sehab, Bakara yüz altmış dördüncü, Araf elli yedinci, Ra'd on ikinci, Nur kırk üçüncü, Neml seksen sekizinci, Rum kırk sekizinci ayetlerde sehab yağmurla ilgili olarak geçer. Nur kırkıncı ayetinde ise aynı sehab kelimesi karanlık ve dalgalı denizin üzerindeki bulutlardan bahsederken geçer. Buraya kadar her şey normal görünür. Ama gamam kelimesinin geçtiği ayetlerse şöyledir. Bakara iki yüz on. Onlar Allah'ın ve meleklerin kendilerine buluttan yani gamamdan gölgeler içinde gelmesini ve emrin bitirilmesinden başka bir şey mi gözlüyorlar? Bütün emirler Allah'a döndürülür. Furkan yirmi beş. Semanın bulutlarla yani gamamlarla yarıldığı gün melekler sıra ile indirildi. Bu ayetlerde açıkça Tanrı'nın ve meleklerin gamam içerisinde yeryüzüne inişlerinden bahsedilir. Bunun nasıl bir açıklaması olabilir bilemiyoruz. Ama ayetlerde söylenen budur.
Bir de İsrailoğullarını çölde gölgelendiren ve önlerinde ilerleyen bulutla ilgili ayetler vardır. Bunlar da gamam kelimesiyle geçer. Bulutların altında gölgelenmekte anormal bir durum yoktur. Ama bu bulutlar İsrailoğulları için sürekli ve özel olarak orada durmaktadır. Üstelik bu aynı bulutlardan Tevrat'ta da bahsedilir. Tevrat bulutların Tanrı'nın ve meleklerin bindiği araçlar olduğunu söyler. Araf suresi yüz altmış ve onları ümmet olarak on iki sıpta ayırdık. Kavmi ondan su istediği zaman Musa'ya asasını taşa vurmasını vahyettik. Hemen ondan on iki pınar fışkırdı. Her grup insan içeceği yeri bildi ve onların üzerini bulutla yani gamamla gölgeledik ve onlara kudret helvası ve bıldırcın indirdik. Sizi rızıklandırdığımız şeylerden yiyin ve bize zulmetmediler fakat kendi nefislerine zulmettiler. Bakara elli yedi ve bulutu yani gamamı sizin üstünüze gölgeledik. Size kudret helvası ve bıldırcın indirdik. Sizi rızıklandırdığımız temiz şeylerden yiyin ve onlar bize zulmetmediler fakat onlar kendi nefislerine zulmediyorlardı. Bu iki ayette Allah İsrailoğullarını üstlerindeki bulutla gölgeliyor ve sonra yukarıdan yiyecekler indiriyor. Yukarıdan aşağı indirilen yiyeceklerin üstlerindeki bulutla bir ilgisi olabilir mi? Eğer yoksa neden bulutu tarif etmek için sehab kelimesi yerine gamam kelimesi kullanılıyor? Bu garip bulutun ne olduğunu Kur'an Bakara iki yüz onda ve Furkan yirmi beşte açıklamıştı. Ama aynı sorunun cevabını hem Tevrat hem Zebur hem de İncil aynı şekilde şöyle veriyor. Gece gündüz ilerlemeleri için Rab gündüzün bir bulut sütunu içerisinde yol göstererek, geceleyin bir ateş sütunu içinde ışık vererek onlara öncülük ediyordu. Mısır'dan çıkış on üçe yirmi bir. İsrail ordusunun önünde yürüyen Tanrı'nın meleği yerini değiştirip arkaya geçti. Önlerindeki bulut sütunu da yerini değiştirip arkalarına, Mısır ve İsrail ordularının arasına geldi. Gece boyunca bulut bir yanı karartıyor, öbür yanı aydınlatıyordu. Bu yüzden bütün gece iki taraf birbirine yaklaşamadı. Mısır'dan çıkış on dörde bir yirmi. Sabah nöbetinde Rab ateş ve bulut sütunundan Mısır ordusuna baktı ve onları şaşkına çevirdi. Mısır'dan çıkış on dörde yirmi dört. Rab Musa'ya sana koyu bir bulut içinde geleceğim dedi. Mısır'dan çıkış on dokuza dokuz.
Musa dağa çıkınca bulut dağı kapladı. Rabbin görkemi Sina Dağı'nın üstüne indi. Bulut dağı altı gün örttü. Yedinci gün Rab bulutun içinden Musa'ya seslendi. Mısır'dan çıkış on dörde on beş on altı. Musa çadıra girince bulut sütunu aşağı iner, Rab Musa ile konuştuğu sürece girişi kaplardı. Mısır'dan çıkış otuz üçe dokuz. Rab bulutun içinde oraya inip onunla birlikte durdu ve adını Rab olarak duyurdu. Mısır'dan çıkış otuz dörde beş. Böylece bütün yolculuklarında konutun üzerinde gündüzün Rabbin bulutu, gecede ateş İsraillilere yol gösterdi. Mısır'dan çıkış kırka otuz sekiz. Rabbin huzuruna yaklaştıkları için ölen Harun'un iki oğlunun ölümünden sonra Rab Musa'ya şöyle dedi. Ağabeyin Harun'a de ki, perdenin arkasındaki en kutsal yere ikide bir girmesin. Ahit sandığının üzerindeki bağışlanma kapağına yaklaşmasın. Yoksa ölür. Çünkü ben o kapağın üstünde bulutun içinde görünüyorum. Levililer on altıya bir iki. Konut yani levha sandığının bulunduğu çadır kurulduğu gün üstünü bulut kapladı. Konutun üstündeki bulut akşamdan sabaha dek ateşi andırdı. Çölde sayım dokuza on beş. Konakladıkları yerden ayrıldıklarında Rabbin bulutu gündüzün onların üzerinde duruyordu. Çölde sayım ona otuz dört. Sonra Rab bulutun içinden inip Musa ile konuştu. Çölde sayım on bire yirmi beş. O Rab ki çadırlarınızı kurmanız için size yer aramak ve gideceğiniz yolu göstermek için geceleyin ateşte, gündüzün bulutta önünüz sıra gitti. Yasanın tekrarı bire otuz üç. Ey Yeşurun, sana yardım için göklere ve buluta görkemle binen Tanrı'ya benzer biri yok. Yasanın tekrarı otuz üçe yirmi altı. O zaman Süleyman şöyle dedi. Ya Rab, karanlık bulutlarda otururum demiştin. Birinci Krallar sekize on iki. O anda Rabbin tapınağını bir bulut doldurdu. İkinci Tarihler beşe on üç. Gündüzün bir bulut sütunuyla, gecenin yollarına ışık tutmak için bir ateş sütunuyla atalarımıza yol gösterdin. Nehemya dokuza on iki. İşte Rab hızla yol alan buluta binmiş Mısır'a geliyor. Yeşaya on dokuza bir. Çünkü o gün yakın, Rabbin günü yakın, bulutların günü, ulusların yıkım zamanı. Hezekiel otuza üç. Tevrat'ta Tanrı'nın bulutundan daha birçok kez bahsedilir. Burada sadece bir kısmını aktardık.
Zebur'da da aynı buluttan bahsedilir. Zebur yani Mezmurlar yüz dörde üçte Tanrı bulutları kendine savaş arabası yapan diye tanımlanır. İncil'lerde de aynı bulutla karşılaşırız. O zaman insanoğlunun belirtisi gökte görünecek. Yeryüzündeki bütün halklar ağlayıp dövünecek. İnsanoğlunun gökteki bulutlar üzerinde büyük güç ve görkemle geldiğini görecekler. Matta yirmi dörde otuz. O zaman insanoğlunun bulutlar içinde büyük güç ve görkemle geldiğini görecekler. Markos on üç yirmi altı. İsa benim dedi ve sizler insanoğlunun kudretli olanın sağında oturduğunu ve göğün bulutlarıyla geldiğini göreceksiniz. Markos on dörde altmış iki. Petrus daha bunları söylerken bir bulut gelip onlara gölge saldı. Bulut onları sarınca korktular. Luka dokuza otuz dört. O zaman insanoğlunun bulut içinde büyük güç ve görkemle geldiğini görecekler. Luka yirmi bire yirmi yedi. İsa bunları söyledikten sonra onların gözleri önünde yukarı alındı. Bir bulut onu alıp gözlerinin önünden uzaklaştırdı. Elçilerin İşleri bire dokuz. İki peygamber gökten gelen yüksek bir sesin buraya çıkın dediğini işittiler. Sonra düşmanlarının gözü önünde bir bulutun içinde göğe yükseldiler. Vahiy on bire on iki. Sonra beyaz bir bulut gördüm. Bulutun üstünde insanoğluna benzer biri oturuyordu. Başında altın bir taç, elinde keskin bir orak vardı. Vahiy on dörde on dört. Kur'an'da gamam ifadesiyle tanımlanan Allah'ın ve meleklerin binip yeryüzüne indiği gölge görünümlü veya koyu renkli bulut aynı şekilde Tevrat'ta, Zebur'da ve İncil'lerde de geçiyor ve savaş arabası şeklinde tanımlanıyor. Enok kitabında da bulut, meleklerin kullandığı bir gök arabası olarak anlatılıyor. Mahabharata destanında uçan daire şeklindeki Vimana arabaları da aynı şekilde bulut olarak tarif ediliyor. Hatta Vimanalardan atılan okları İsrailoğullarını koruyan bulutta da görürüz. Yayımı bulutlara yerleştireceğim ve bu yeryüzüyle aramdaki anlaşmanın bir belirtisi olacak. Yaratılış dokuza on üç. Ne zaman bulutlarda yay görünse ona bakıp yeryüzünde yaşayan bütün canlılarla yaptığım sonsuza dek geçerli anlaşmayı anımsayacağım. Yaratılış dokuza on altı. Tevrat'ta geçen bu cümleler Tanrı'nın bulutundan tıpkı Vimanalarda olduğu gibi oklar atılabildiğini gösteriyor. Bu benzerlikler bir tesadüf olmasa gerek. Bütün bu bilgilerin aynı kaynaktan geldiği açıktır. Kur'an'da sebep ve gamam isimli gök araçlarından bahsedilirken diğer bir taraftan da galaksiler arası seyahatlerden açık şekilde bahsedilir. Bugüne kadar yapılan tefsir ve yorumlarda İnsanların uzay seyahati yapmasının imkansız zannedildiği için yorumcular tarafından bu durum anlaşılmakta zorlanmış ve açıklanamamıştır. Hatta ayetle dalga geçilmesinden korktukları için zorlama yorumlarla ayete farklı manalar verilmiştir. İnşikak suresinin on dokuzuncu ayetinde leterkebunne tabakan an tabak, yani muhakkak ki siz binip tabakadan tabakaya geçeceksiniz denir. Yani bir araca binip tabakalar arası yapılan seyahatlerden bahsedilir. Burada tabaka anlamındaki tabak kelimesi gök manasındadır. Çünkü Kur'an'da bu kelime göğün tabakaları anlamında kullanılır. Ama bir vasıtaya binip göğün uzak köşelerine yolculuk yapmak klasik anlayışa göre anlaşılması zor bir fikirdir. İbn Mesud, Hasan el-Basri, İbni Abbas gibi ilk dönem ünlü müfessirler bile bunu gök katmanlarından başka bir şey olarak anlamamışlardır. Çünkü burada göklerden bahsedildiği açıktır. Öyleyse ayetten uzay seyahati manası çıkacağı için ama aynı zamanda göğe çıkmanın da imkansız olduğunu düşündükleri için müfessirler göklerin yıkılıp dünyaya düşeceğini ve böylece o gök katmanlarının içinden geçebileceğimizi yorumlamayı tercih etmişlerdir. Ama bu esnada neyin içine bineceğimiz belli değildir. Günümüz meallerinin birçoğundaysa yine zorlama bir yorum getirilerek muhakkak ki siz halden hale geçirileceksiniz şeklinde tercüme edilmiştir. Halbuki bu ifadelerin halden hale geçmekle hiçbir ilgisi yoktur. Ayette geçen rekebe fiili binmek anlamına gelir. Üstelik bu bugün de kullanılmaya devam eden bir kelimedir. Arabaya, trene, uçağa veya herhangi bir araca binmekten bahsedilirken rekebe fiili kullanılır. Aynı kelime Kur'an'da geçtiği bütün ayetlerde de binmek anlamında kullanılmıştır. Örneğin Nahl suresi sekizinci ayetinde siz binesiniz diye ve zinet olarak atlar, katırlar, eşekler ve bilmediklerinizi yaratır denirken literkebu, yani siz binesiniz diye ifadesi geçer. Ayette aynı zamanda bilinmeyen bineklerin de yaratılmasından bahsedilir. Peki bu bilinmeyen binekler ne olabilir sorusunun cevabı İnşikak suresinin dokuzuncu ayetine dönüp baktığımızda karşımıza çıkar ve onların gök katmanları arasında seyahat etmeyi sağlayan binekler olduğu anlaşılır. Uzaya gönderilen roketler, yörüngede dönen uydular ve Mars'a yollanan keşif araçları, insanın gök katmanları arasında yaptığı seyahatlerin somut örnekleridir. Ayetin bu yönüyle gelecekteki uzay keşiflerine, belki de yıldızlar arası yolculuklara dair bir öngörü sunduğu düşünülebilir. Bugün insanlığın bu ifadeyi çok daha somut bir şekilde anlayabileceği bir dönemde yaşıyoruz.
Uçan tanrısal araçlar meselesinin dini inanışlarla ne kadar iç içe geçtiğine dair tarihten günümüze kalan birçok sanat eseri bulunur. Bunlardan bazıları Rönesans dönemine ait resimlerdir. Hollandalı ressam Aert de Gelder'in bin yedi yüz on yılında çizdiği Baptism of Christ isimli tablosu, Yahya Peygamber'in İsa'yı vaftiz edişini ve vaftiz esnasında bulutlardan gelen ışığın himayesini betimleyen resim, Cambridge'deki Fitzwilliam Müzesi'nde bulunuyor. İtalyan ressam Carlo Crivelli tarafından bin dört yüz seksen altı yılında çizilen resim. Bir bulutun içinden Meryem'e ışın gönderilmesini tasvir eden resim Londra'daki National Gallery'de bulunuyor. bin üç yüz elli yılında kimliği bilinmeyen bir ressam tarafından çizilen bu duvar resmi Kosova'daki Visoki Dekani Manastırı'nda bulunuyor. on altıncı yüzyılda ressam Ventura Salimbeni tarafından çizilen ve İsa ile Tanrı'yı bulutun üzerinde tasvir eden bu duvar resmi İtalya, Siena'da San Peter in Montalcino Kilisesi'nde bulunuyor. Hinduların kutsal kitabı olan Mahabharata'nın üçüncü cildinin yüz seksen beşinci bölümü tufan hikayesini anlatır. Buradaki tufan kahramanının adı Namu'dur. Tufanın geleceğini Namu'ya bir balık haber verir. Yakında iyilik lütfedici Rab, dünyadaki hareket eden ve etmeyen her şeyi yok edecek. Dünyaların seli yaklaşıyor. Ben bunu biliyorum. Böylece sen bugün bu konuda şanslısın. Hareketli ve sabit olan her şey vahşi sularda son bulacak. Sen bir gemi yapacaksın. Sağlam kordonlarla onu saracaksın. Yedi Risis ile birlikte oturacaksın, Büyük Manu. Ve her şeyin tohumunu alacaksın. Brahminlerin uzun zaman önce söylediği gibi. Onları ayrı ayrı koruyacaksın. Gemiyi yap ve beni bekle. Benim sevgimden dolayı gelecek yalnızlıktan kendini koru. Boynuzlu bir yaratık gibi geleceğim. Ne gerekiyorsa yap. Gitmem gerek. Dönüşümü bekle, sözüme kulak ver. Balık gemiyi dikkatlice sel sularının içinde yıllarca çekti ve sonunda onu Himalayaların en yüksek tepesine sürükledi. Bu en yüksek tepeye bugün bile Naumbandanam denir. Daha önce incelediğimiz çeşitli efsanelerde, Mahabharata destanında ve görmeye devam edeceğimiz diğer kaynaklarda insanlık tarihinin aynı önemli kırılma noktalarının anlatılması tesadüflerle veya kültürel etkileşimle açıklanacak kadar basit bir mesele olmanın ötesindedir. Antik dünyanın bu önemli eseri iyilik ve kötülük, adalet ve zulüm gibi temaları işler ve bu nedenle çağlar boyunca ilgi çekmiştir. Özellikle tanrısal araçlar konusu farklı mitolojilerde ve dini metinlerde benzerlikler göstermesiyle dikkat çeker.
Tarihin derinliklerinden günümüze kadar uzanan bu anlatılar, insanlığın kadim bilgiye duyduğu özlemin birer yansımasıdır. Antik dünyada göğe uzanan araçlar, tufandan kurtulan kahramanlar, ilahi ışıklar ve bilinmeyen diyarlara yapılan yolculuklar belki de sadece hayal gücümüzün sınırlarını zorlayan masallar değildir. Aksine bu hikayeler farklı kültürlerde yeniden doğarak insanlığın evrenin sırlarını çözme arzusunu ve gökyüzüne olan tutkusunu gözler önüne serer. Mahabharata'dan İnşikak suresine, Crivelli'nin tablolarından antik metinlerin satır aralarına kadar uzanan bu benzerlikler bir ilham kaynağı mı yoksa unutulmuş bir bilginin yankıları mı? Geçmişten günümüze süzülen bu hikayeler insanoğlunun evrene, bilinmeyene ve ötesine olan merakının hiç tükenmediğini gösteriyor. Kim bilir, belki de bu gizemlerin peşine düşmek hem geçmişimizin hem de geleceğimizin kapılarını aralayacaktır.